Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. PKK-YPG'den kalleş plan. Türkiye'yi karalamak için kiliseleri hedef alabilirler. Değerli izleyenler, Mehmetçiğin karşısında çaresiz kalan terör örgütü PKK-YPG'nin, Suriye'de Hristiyanların yoğun yaşadığı bölgelerle kiliselere saldırılar düzenleyip, suçu Türk birliklerinin üzerine atmayı planladığı öğrenildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt içinde ve sınır ötesinde başarılı operasyonları sonucu bitme noktasına gelen terör örgütü PKK-YPG, Suriye'de huzur ve güveni bozmaya yönelik saldırılarını artırırken, bölgede yeni kirli planlar arayışında olduğu ortaya çıktı. Eli kanlı teröristlerin iç savaş öncesi ülke nüfusunun yaklaşık %10'unu oluşturan Suriye'deki Hristiyanların yoğun yaşadığı bölgelerle kiliselere top ve havan saldırıları düzenleyerek suçu Türk birliklerinin üzerine atmayı planladıklarını öğrenildi. Yapılacak atışlarla saldırı noktalarındaki Hristiyan sivillere ve kilise benzeri ibadethanelere kasıtlı olarak zarar vermek isteyen örgütün yazılı ve sosyal medyayı da kullanarak Türkiye'yi uluslararası arenada zor durumda bırakmayı amaçladığı bildirildi. Öte yandan bölgedeki kaynaklarca Suriye'de iç savaştan önce sayıları 2 milyonu aşan Hristiyan nüfusun Şam rejim ve PKK-YPG terör örgütünün uyguladığı şiddet nedeniyle 677 bin civarına düştüğü ifade edildi.